Lan ne oluyor? Terzinasaurus nereden geldi? Abi kuş üç öldü. Kuş üç de öldü. Bir anda spawn oldu. Wayne de öldü. Wayne de öldürdü. Para bizdeyi de öldürdü. Tosi de gidecek. Kuş iki sen Raspot. Açsın diyor. Açma ha, bok açayım. Ağzına tüküreyim seni. Sen kaç levelsin be çocuk? Strike nerede? Sen var ya ölürsen sen çok kötü olur. Bayıldın mı? Ne oluyor? Kim vuruyor? Et mi yiyorsun? Ya ağzına tükürürüm senin ya.
Amasis konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün, so çekmesini iyi bilen, gruba girebilecek,
Ne bu hayvana vuran ne? Bu hayvana vuran ne? Tamam anladım bu hayvana neyin vurduğunu. Tamam şimdi çok mantıklı geldi. Kafamın üstündeki vahşi vuruyor. Şaka maka hepsi öldü. Kuş iki de öldü. Bir de öldü. Bütün hayvanlarım öldü. Wayne'ler, Carbonimus, Strike, Strike öldü mü? Abi ciddi olamazsın ya. Meyve sebzeyle evcilleşiyorsun tamam da bari bana saldırma ya. Canı zaten on dokuz. Şu an narkoberi toplamam gerekiyor. iki tane, iki tane, üç tane, dört tane. Güzel. Bu ev işi şu an çok daha ön plana çıktı. Wayne gitti yani. Hayvan bir bok uğruna öldü ya. Acilen de şu hayvana gitmem gerekiyor. Her şeyimi kaybettim. Ama bunu kaybetmeyeceğim. Bunu yeniden yükselişimizin bir simgesi olacak bu egemenliğimizin. Bir de sis tam çıkacak vakti buldu değil mi? Narkotik acil bir şekilde. Ve üç level bu hayvan. Yani buna mı güleyim? Bizim bütün hayvanlarımızın ölmesine mi güleyim? Bir tane de raptor gelir değil mi?
İbiş. Abi çok hızlı olmam lazım. Hayır, olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Hayır. Böyle bir salaklık ben yapmadım. Hayır. Evet, İbiş de ölecek. Açlıkların nerede? Fullenmedi. Bir yemek yemesini bekleyeceğim. Yediği gibi narkoberiyi vereceğim. Uyuşukluk şu an üçte birinde. Çok boşladım uyuşukluğunu. Bir... Evet abi, Karno da geldiğine göre tamamdır. G G. Ben bu oyun G G diyorum. Burada bırakıyorum bu oyunu. Bu oyun bu kadar zorlaşmaması lazımdı. Beni takip etsin bari Karno. Gel bana, gel bana, gel bana. Ben seni buradan götüreceğim biliyor musun? Hiç korkmana gerek yok. Abi ıslık çaldım yanlışlıkla. Raspot beni takip etme. Raspot gelme. Raspot sana girecek bu Raspot. Bana gel, bana, bana gel, bana gel. Abi. altı level Karno tarafından katledildim. Yatakta doğup hızlı bir şekilde Raspot'u kurtarmaya çalışmam lazım. İbiş de ölecek. Abi kapıyı açık bıraktım. İbiş de dışarıda. Terzinasaurus'u da alamadım. İbiş burada dur. İbiş hiçbir yere kaçmıyorsun. Raspot öldü. Raspot öldü. Terzinasaurus'u kurtarayım en azından. Of, ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın ya. Bu oyun benimle dalga geçiyor ya. Kesinlikle bu oyun benimle dalga geçiyor. Karno orada. Yapacak bir şey yok. Bunların cesetlerini kendimiz böyle temizleyeceğiz. Bir yerden kaybettiğimizi bir şekilde almamız lazım çünkü. Ama bu hayvanların kesinlikle maliyeti bu deriler değil yani. Dediğim gibi hayat kısa, kuşlar uçuyor. Bizim kuşlar şu an şurada yukarılarda. Dinozor cennetine gidiyorlar. Gidip o Terzinasaurus'un da cesedini yağmalayacağım. Gel.
Salak oraya takılmış aslında var ya. Buna bulaşmayacağım. İbiş. Bize acil narkoberi lazım İbiş. Şuradaki cesedimi ve pterodaktilimin eğerini alayım. Bu mu? Aynen öyle, maalesef bu. Ananın ağzına sıçayım senin ben. Tamam, şöyle yapacağız. K'ya basarım. Tamam, bana göre hala yavaş kalıyor bu hayvan. Ben bir yol ortası dayanıklılık basayım. Kaka yaptım yaparım. Ben şu an gerçek hayatta altıma sıçtım amına koyayım. Seni şöyle uzağa götürüp Dilophosaurus'lara mı saldırsam seni ya? Dilo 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 gel gel gel. Dilo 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 gel gel gel. Gözlere bak ya. Ben suya girdim. Şöyle hızlı bir şekilde abi depar. Aha, çok iyi. Çok iyi ya. Süper oyun. Mükemmel oyun. Geri zekalı. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Hayır ibiş. Bu mu geldi? Var mı Steam meyvesi? Yok. Ay ananın ağzı. Bayıldım. Girelim abi. İçeri İbiş'in de gelmesi lazım. Neredesin İbiş? İyi bok yan dışarıda. Soykırdılar bizi. Sen burada dışarıda takıl, iyi güzel hoş. Bu trike'lara saldırmamış. Trike'larda kanizi falan yok çünkü. Ne alaka o zaman? Ne oluyor? Nasıl oluyor? Burada hiç karno gezmiş gibi bir hava yok. Epey ne oluyor? Burada şey var, bu Stegosaurus muydu arkada? Kuyruğun dikenli. Bir de mekatroniği var onun. Biraz staminamı bekleteyim. Tamam.
Evet, oyun çok güzel bir şekilde benim bütün yaratıklarımın ölmesine vesile olup silmiş. E çok güzel, daha ne yapsın bu oyun ya? Ama şu hayvanın güzelliğine bakar mısınız? sekiz level. Bize gelmez şu an. Şu an hani bir Stegosaurus'luk havamda değilim. Hiç değilim hem de. Şimdi iki seçenek var. Ya bu taraftan hani ilk başta bana geldiği tarafa doğru gideceğiz, bakacağız. Ve susuz kalmışız. Yemeğimiz de yok. Çok güzel. Başka zaten bu oyunun bana dediği tek sıkıntı bu olsa keşke. Şöyle yapalım. Aynı karno olmasa bile ben illa bir karno bulacağım. Ama işte sıkıntı şey geliyor bu sefer. Teimleme sıkıntısı var. Ya buraya doğru gideceğiz, bunu gönderdiğimiz yere, ya da yukarı doğru. Ben gönderdiğimiz yere doğru gideyim diyorum. Biraz bir bakalım. Yoksa eğer geri döneriz. Aha geldi. Anasını geldi. Evet, boş. Gel gel. Evet, yay kırıldı. Çok güzel. Nasıl becerdik onu? Ananın ağzı. Hadi yap. Yo, Triceratops kessin.
Ne bu sis abi? Bu sis ne peki böyle? Bana gelecek misin? Geleceksin. Güzel. Hayır, oraya gitme. Oraya gitme. İşte oraya gitme işte ya. Benden kaçmıyor olman lazım senin. Gel bana doğru. Manyak, yemin ediyorum manyak ya. Abi bayıldı. Hay ananın ağzı ya, bayıldı. Bayılmasa iyiydi ya. Üf, bak yine yine aynı şeye başladık. Canı da yok. Gerizekalı, bana gel, bana bana. Bana niye gelmiyorsun? Niye ona vuruyorsun? Niye ona vuruyorsun? Niye ya? Bu kadar şerefsiz misin ya? Bu kadar haysiyetsiz misin ya? Bu kadar intikama karşı mısın ya? Ya bu kadar mı meraklısınız ölmeye ya? E tabii you kill Triceratops abi. Bir zahmet. Ah, Carbonimus'un K'si yok şu an piyasada. Ölü yazacak değil mi üstünde kocaman göt gibi. Aynen öyle. Başka bir şey yazacağı yok zaten. İntikamım yarıda bıraktırıldı. Ama şu an şunu çok iyi biliyorum. Ben bir Karno eğitebilecek potansiyeldeyim. Ben çok abartmışım. Bunu öğrendim. Bana maliyeti ama çok büyük oldu. Bir sürü hayvanımı kaybettim. Yani yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde en azından bir trike evcilleştirip mesela şu narko sıkıntımızı halledip full narkotik basmayı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde ben bir karno eğiteceğim arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yani bu aldığımız yenilginin En hani yenilgiyi ilk başta o Therizinosaurus'la aldık. Therizinosaurus'u bayılttık. Onu da İbiş'le o karno olsun yok ettiler. Sonuç olarak İbiş, canı sağ olsun İbiş'in. Ona hiçbir şey yapamayız. O zaten bizi hiç bırakmadı. En başında bile ilk bölümden itibaren bize sarıyordu o. O yüzden İbiş'i hiç kaybetmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. İlk gün evimiz. İlk musallat olan dinozorumuz. Yeniden eski haline döndük. Hiçbir şeyimiz yok. Şurası dinozorlarla dolmuştu. Hiçbir şeyimiz yok. Buralar bilmiyorum çok saldırgan mı olmaya başladı. Bu bizim için daha mı iyi daha mı kötü bilmiyorum. Ya en azından burası fena değil. Burada kalabiliriz. Evimizi buraya yapacağım. Sadece şu an hani yapmam gereken bir diğer şey hayvanları koruyabileceğim bir yerimin olması. Şöyle güzel büyük çene bir yer yaparsam en azından bir saldırı durumunda bana ve hayvanlarıma zarar gelmeyecek. Şu an düşüncem o. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Maalesef her güzel şeyin bir sonu var. Hayat kısa. Kuşlar da uçuyor, ibiş de uçuyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.